Merhaba değerli izleyenler, Tercih Rehberinde üniversiteleri daha yakından tanımaya devam ediyoruz. Sırada Karabük Üniversitesi var. Üniversitemizin vizyonlu bölümlerini, öğrencilere sunduğu fırsat ve imkanları konuşacağız. Karabük Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Kırışık bizimle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Sinem Hanım.
Nasılsınız? Önce sizi ve üniversiteyi tanımak isteriz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, Karabük Üniversitesi Rektörü Fatih Kırışık. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Kamu yönetimi alanında Gazi Üniversitesi'nde doktoramı tamamladım. Yoğun olarak hukuk temelli kamu politikaları konusunda ve devletimize, yönetimimize katkı sağlayacak yönetim modelleri üzerinde çalışmalar yürütüyoruz. Bu amaçla üniversitemizde de kurduğumuz çeşitli politika masaları var. Bu politika masalarında hükümetimizin, bakanlıklarımızın politikalarına katkı sağlayacak politika raporları üretiyoruz.
Evet, e, uluslararasılaşmayı konuşuyoruz biz bu sene özellikle aslında üniversitelerle. E, siz de bu e, yönde çalışmalar yürütüyorsunuz illaki. Hangi aşamada, nedir hedefiniz?
Uluslararasılaşma dünyada üniversitelerin çok önemsediği bir konu. Hatta üniversitelerin kıymeti, değeri uluslararası öğrencilerin onları ne kadar tercih ettiğiyle ilgili olarak ölçülüyor. Bu anlamda son derece değerli bir konu. Biz de uluslararasılaşmaya büyük önem veriyoruz. Ee, Uzak Doğu'dan Amerika kıtasına kadar bütün coğrafyalarda e, uluslararasılaşmaya, üniversitelerle ve kurumlarla işbirlikleri sağlamaya, birlikte ortak projeler üretmeye büyük önem veriyoruz. Bu konuda da oldukça çok ciddi gelişmelerimiz var. Karabük Üniversitesi akademisyenlerinin öncülüğünde yürüttüğümüz projeler var. Dolayısıyla bu anlamda çalışmalarımız son derece güzel gidiyor. Yine uluslararası öğrenci konusunda ciddi çalışmalar yürütüyoruz. Uluslararası öğrenci sayısı itibariyle Türkiye'de ikinci sırada olan bir üniversiteyiz. Uluslararası öğrencilerimiz açısından ve Türk öğrencilerimiz açısından Karabük Üniversitesi bir cazibe merkezi haline geldi. Çünkü şehirde bir huzur ortamı var, bir güven ortamı var. Öğrencilerin yurt olanakları son derece fazla. Yine şehirle bütünleşen güzel bir yaşamları var. Yürüyerek rahatlıkla ulaşabileceği sosyal imkanlar, donatılar bulunuyor. Yeşil bir kampüse sahibiz.
Hı hı.
Hocalarımızla öğrenciler birlikte çok rahatlıkla projeler üretebiliyorlar. Dolayısıyla öğrencilerimizle, öğrenci kulüplerimizle, hocalarımızla ve şehrimizle bütünleşmiş bir üniversite modeli öğrencilerimize sunuyoruz. Bu da öğrenciler için şehrin bir cazibe merkezi olmasını sağlıyor.
Evet, birçok başlığa değindiniz ama biraz açarak gidebiliriz aslında. Projeler dediniz, çok önemli. Ee, hangi projeler yürütülüyor e, üniversitenizde?
Üniversitemizde Çeşitli kurum ve kuruluşlarla birlikte yaptığımız projeler var. Bu ayrı bir kategori olarak Türkiye içinde projeler.
Hı hı.
TÜBİTAK'la birlikte yapmış olduğumuz projeler var. Öğrencilerimiz hocalarıyla birlikte ortak proje üreterek Türkiye'de TÜBİTAK'a başvuruyorlar. Bu anlamda yüzde iki yüze yakın bir proje artış oranımız söz konusu. Yine Gençlik Spor Bakanlığımızın yapmış olduğu çok güzel bir proje var. Üniversite Öğrenci Kulüpleri Destek Projesi. Bu destek projesi konusunda UNİDES projelerinde Türkiye'de en fazla projesi kabul edilen üniversiteyiz. Bu anlamda öğrencilerimize proje hazırlama desteği sağlıyoruz. Sosyal proje üretiminde de Türkiye'de çok büyük bir başarı gösteriyoruz.
Bu başarının sırrı nedir tam olarak? Başarıyı getiren?
Bu başarı, bu başarımızdaki temel faktör takım oyunu oynamak. Bütün akademisyenlerimizle, idari personelimizle, öğrencilerimizle birlikte uyum içerisinde bir çalışma sistematiği geliştirdik. Alanlara göre uzmanlaşmış çalışma takımları oluşturduk. Proje desteği sağlayan ekipler oluşturduk. Bu mekanizmayı tamamen hep işbirliği ve istişare çerçevesinde yönetiyor ve yürütüyoruz. Bu kapsamda bu takım çalışmasının, işbirliği kültürünün, istişareyle ilerlemenin çok ciddi katkılarını görüyoruz ve bu yükselişte de en önemli payın buna ait olduğunu düşünüyorum.
E, bu noktada belki akademik kadronun önemine de değinmek gerekir, değil mi?
Evet, yani akademik kadro olarak çok kıymetli, çok değerli bir akademik kadroya sahibiz. Dünya birincileri çıkarıyoruz. Dünyada ilk onda, ilk yirmide, ilk ellide, yüzde çok sayıda akademisyenimiz var. Biliyorsunuz dünyada milyonlarca akademisyen var. Bu milyonlarca akademisyen içerisinde ilk iki binini Stanford Üniversitesi belirliyor. Burada çok sayıda on iki tane akademisyenimiz var. Dolayısıyla biz akademik anlamda dünya birincileri çıkaran, mühendislik alanında, yakıt alanında dünya birincisi akademisyenimiz var. Dünya altıncısı var, ilk ona giren, ilk yirmiye giren akademisyenlerimiz var. Aynı zamanda sağlık alanında, tıp fakültesinde tıbbi yenilik ve buluşlar alanında dünya birincisi olan akademisyenimiz var. Giderek hem Türkiye çapında hem de dünya çapında Karabük Üniversitesi başarılarını adım adım artırıyor.
Evet, birçok yönüne değindiniz aslında şimdiden ama hangi yönleriyle daha çok ön plana çıkıyor bu üniversite?
Üniversitemizin en güçlü yönlerine bakmak lazım.
Evet.
Mühendislik alanında çok güçlü bir üniversiteyiz. Türkiye'de son yapılan istatistiklerde mühendislik alanında ilk yedide olduğumuz, yedinci sırada olduğumuz görünüyor. Yine bazı alanlarda bilgisayar mühendisliğinde dördüncü sıraya geldiğimiz başarılarımız var. Mühendislik alanında çok güçlü bir üniversiteyiz.
Hı hı.
Bir öğrencimizin başkanlığını yaptığı, danışmanlığını yaptığı roket takımı Amerika Birleşik Devletleri'nde roket mühendisliği alanında dünya üçüncülüğü elde etti. Yine öğrencilerimizin Hyperloop takımları Teknofest yarışmasının ön değerlendirilmesinde ilk onda iki takımımız hem birinci hem onuncu Karabük Üniversitemizden Teknofest takımı çıktı. Bu anlamda yüz üç tane Teknofest takımımız var. altmış beşten bunu yüz üçe çıkardık.
Mühendislik alanında güçlüyüz, orada güçlenmeye devam ediyoruz. Diğer taraftan sosyal bilimlerde gücümüzü ciddi ölçüde arttırmaya çalışıyoruz. Türkiye'de otuz beş basamak yükselen bir başarı gösterdik sosyal bilimler sahasında. Bu başarımız UNIDES projelerinde birincilik olarak, yine iletişim fakültemizin, diğer fakültelerimizin Türkiye çapında, dünya çapında girdiği yarışmalarda çok ciddi dereceler alarak kendisini gösteriyor. Bu anlamda hem sağlıkta hem sosyal bilimlerde hem de mühendislik sahasında her alanda koşan, çalışan, üreten ve başarılı olan bir üniversiteyiz.
Şimdi bir de projeniz var, Sosyal Fest. Bu fikir nasıl doğdu, nasıl yola çıkıldı, neler yapıldı sizden dinleyelim.
Evet, Sosyal Fest, sosyal bilimlerin geliştirilmesi, değerinin bütün Türkiye'de anlaşılması açısından son derece önemli bir proje. Evet, biz mühendisliğe biraz daha ülke olarak önem verdik ama sosyal bilimler de hiç ihmal edilmemesi gereken çok önemli alanlar. Dolayısıyla bu konuda bir proje yapmak istedim. Sosyal bilimler sahasında ortaokul öğrencilerimiz, lise öğrencilerimiz, üniversite öğrencilerimiz, lisansüstü öğrencilerimiz ve vatandaşlarımız sosyal proje haline getirerek fikirlerini toplumla paylaşsınlar ve Türkiye'de bir sosyal proje atağı ortaya çıksın istedik. Bu maksatla Sosyal Fest konusunda bir akademik çalışma yaptım, yayınladım. Göreve geldikten sonra da hemen bunu uygulama sürecine başladık. yedi aylık yoğun bir hazırlık sürecinden sonra ilkini iki üç Mart iki bin yirmi dört tarihlerinde üniversite kampüsümüzde yaptık. yüz bine yakın bir katılım oldu. dört bine yakın proje başvurusu geldi.
İlgi yoğundu.
Yoğun bir ilgi oldu. Şimdi de ikincisini Ankara'da üç dört Ekim iki bin yirmi beş tarihlerinde yapmayı planlıyoruz.
Son başvuru tarihi,
on beş Eylül iki bin yirmi beş tarihine kadar sosyalfest nokta org sitesi üzerinden gençlerimiz başvurularını yapabilirler.
evet, bunu da duyurusunu yapmış olalım. Evet, e, sosyal imkanlara değinelim, biraz daha açalım. E, yeşil bir kampüsümüz var, e, ulaşım kolaylığı var dediniz Karabük'te, barınma sorunu yok. E, ne tür sosyal imkanlara sahip?
Özellikle öğrenci kulüplerimiz çok aktif çalışıyor. Öğrenci kulüplerimizi destekliyoruz. Yine UNIDES projelerinde öğrenci kulüplerimiz çok etkin bir rol oynuyor. Öğrencilerimizin istedikleri özelliklere uygun rahatlıkla öğrenci kulüplerinde çalışma imkanları ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yine bunun dışında üniversite içerisinde spor imkanlarına sahipler. Üniversitemizde yedi gün yirmi dört saat spor aktivitelerini yapacakları büyük bir stadyumumuz var, spor alanlarımız var. Öğrencilerimiz hem bir yandan spor yapabilir hem kendilerini sosyal ve kültürel alanda geliştirebilecekleri imkanlara sahipler. Düzenli olarak üniversitemizde konferanslar, paneller, söyleşiler, tiyatrolar, seminerler gibi çok sayıda kültürel faaliyetler yapıyoruz. Öğrencilerimiz de bu organizasyonlara katılıyor.
iki bin yirmi dört yılında üç tane büyük organizasyon yaptık. Sosyal Fest yaptık. Burada çok ciddi bir kültürel atmosfer ortaya çıktı. Yine e, KBÜFest isimli seksen bir ilin kültürünün, tarihinin, coğrafyasının, e, gastronomisinin tanıtıldığı bir etkinlik yaptık. Burada öğrencilerimiz, idari personelimiz ve akademisyenlerimiz birlikte kendi geldikleri ili e, Karabük'te tanıttılar.
Tanıttılar.
Çok güzel bir organizasyon oldu ve Sağlık Fest yaptık. Bu da kültürel anlamda çok güzel, bilimsel bir organizasyon olarak ortaya çıkmış oldu.
Atladığımız bir proje e, çalışmada olmasın. TÖDEM'den de bahsedelim isterseniz biraz.
Evet, TÖMER isimli Türkçe Öğretim Merkezimiz var.
Tamam.
Bu Türkçe Öğretim Merkezimizde ülkemizin milli ve manevi değerlerini uluslararası öğrencilerimize tanıtacak bir eğitim programı uyguluyoruz.
Hı hı.
Son derece de başarılı oluyor. Öğrencilerimiz bir yandan Yunus Emre'yi, Mevlana'yı tanırken bir yandan gastronomi değerlerini tanıyor, bir yandan ülkemizin tarihi, coğrafi güzelliklerini tanıyor ve Türkçeyi en iyi şekilde Türkiye'nin değerleriyle bir şekilde öğreniyor ve Türkiye'nin gönüllü elçisi olacak, Türkiye sevdalısı olan bir halde kendi ülkelerine dönerek ülkeleriyle Türkiye arasındaki gönül bağını, gönül köprülerini kurmuş oluyorlar.
Evet. Bilim ve teknoloji diyelim o zaman. Bu alanda e, nedir hedefleriniz? Teknolojiyi yakalamak gerek, çağa ayak uydurmak. E, malum gençlerden bahsediyoruz. E, vizyonunuz nedir?
Şimdi yapay zeka konusunda çok büyük bir çalışma ve dönüşüm içerisindeyiz. Üniversitemizdeki artık dönemini e, kapatmış fakülteleri, meslek yüksekokulları yapay zeka alanındaki fakülte ve meslek yüksekokullarıyla değiştiriyoruz.
Hı hı.
Bilişim Teknolojileri Meslek Yüksekokulu kurduk. Burada yapay zeka temelli altı tane programımız var. Yine Bilgisayar ve Bilişim Bilimleri Fakültesi kurduk. Burada yapay zeka temelli bölümlerimiz bulunuyor. Yine üçüncü olarak Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulu kuruldu. Bununla da siber güvenlik alanında yoğun çalışma yürütmeyi planlıyoruz. Siber Vatan Merkezimiz bulunuyor üniversitemizde. Dolayısıyla yapay zeka dönüşümü konusunda çok hızlı bir atak içerisindeyiz ve üniversitemizi yapay zeka alanında çok güçlü bir üniversite haline dönüştürmeye çalışıyoruz. Akademik altyapımız yapay zeka konusunda çok güçlü. Yapay zeka yüksek lisans programımız var. Doktora için de başvurduk. İlk defa yapay zeka çalışma takımı kurduk. kırkın üzerinde yapay zeka çalışan akademisyenimiz disiplinler arası bir metotla orada projeler üretiyor. Bu da e, üniversitemiz açısından son derece sevindirici bir gelişme.
Var mı bir örnek projelerden verebileceğiniz?
Şimdi e, TÜBİTAK'ın ilana çıktığı projelerde yapay zeka çalışma takımımız ortak projeler üretiyor.
Yapay zeka alanında. Hı hı.
Ee, mesela akıllı kapsül projesi var. Bu projede işte ilaç nereye etki etmek istiyorsa vücuttaki o hücreye, o kısma gidiyor. Sadece orayı etkiliyor. Diğer kısımlara bir etki bırakmıyor. Böylelikle ilacın yan etkilerinden korunmuş ve kurtulmuş olunuyor. Şimdi beyin ağlarını, sinirsel ağları yapay zekada tanımlayıp ona göre öğrenme, düşünme ve hastalıkların iyileştirilmesi konusunda akademisyenlerimiz çalışmalar yapıyor. Dil konusunda, dil işleme konusunda çalışmalar yapılıyor. Veri yönetimi, büyük veri konusunda akademisyenlerimiz çalışmalar yapıyor. Tıp alanındaki çalışmalar özellikle çok ilgi çekiyor. Tıp alanında yapay zekayı kullanarak hastalıkların teşhisi, tedavisi tarzında pek çok akademik çalışmamız, projemiz bulunuyor.
Merak uyandıran gelişmeler gerçekten, sizin de doğrudan içinde olduğunuzu anlıyoruz işin ve e, ilgi alanınıza girdiğini.
Evet.
E, şunu soracağım, neden Karabük, neden Karabük Üniversitesi? Bir toparlayacak olursak madde madde.
Evet. Şimdi Karabük Üniversitesi öğrencilerimize trafik sorunu olmayan bir şehirde yaşama imkanı veriyor.
Hı hı.
Gürültü problemi olmayan bir şehirde yaşama imkanı veriyor. Doğayla bütünleşmiş yeşil kampüs imkanı veriyor. Öğrenci kulüpleriyle birlikte sosyalleşebileceği bir kültürel ortam, bir dinlenme, eğlenme ortamı vaat ediyor. Yürüme mesafesinde üniversite mahallesi olarak göz, gözlemlediğimiz yüzüncü yıl mahallemizle yürüme mesafesinde gidip sosyal etkinlikleri yapabilecekleri, arkadaşlarıyla birlikte eğlenebilecekleri, dinlenebilecekleri bir ortam vaat ediyor. Yine çok sayıda özel ya da kamuya ait çalışma salonlarıyla, kütüphaneleriyle öğrencilerimize yedi yirmi dört çalışabilecekleri ortamlar vaat ediyor. Yine hocalarıyla birlikte rahatlıkla proje yapabilecekleri, hocalarına çok kolaylıkla ulaşabilecekleri ve birlikte çalışabilecekleri bir gelişim ortamı vaat ediyor. Bu anlamda Karabük Üniversitesi öğrencilerimizin gelecek planlarında, hayallerini gerçekleştirmelerinde çok önemli fırsatlar sunuyor.
E, kariyer anlamında örneğin teoriyi, pratiği konuşuyoruz. Nedir sizce kıstas, önemli olan o denge?
Evet, kariyerde en önemli konu öğrencilerimizin sevdiği, beğendiği, ilgisini çeken, onu yapmaktan hoşlanacağı, mutlu olacağı bölümleri tercih etmeleri ve bu bölümlerde severek ve isteyerek okumaları.
Hı hı.
Yani popüler bölümler değil de kendi ilgisini çeken, o bölüme girdiğinde heyecan duyacağı bölümleri yazmalarını, tercih etmelerini ve hayallerini gerçekleştirmek için gayret etmelerini istiyoruz.
Evet.
Bir kimse istekli olmadığı bir alanda maalesef çok başarılı olamıyor. Ama istekli olduğu alanda o alan ne kadar zor olursa olsun çok başarılı oluyor. Her alanda dünyada insana ihtiyaç var. Yetişmiş insana, kaliteli insana ihtiyaç var. Dolayısıyla öğrencilerimiz bölüm tercihi yaparken ilgilerini mutlaka dikkate almalılar.
Evet, tavsiyede de bulunmuş oldunuz ama başka tavsiyeniz var mı? Çünkü velilerin de bazı öncelikleri, endişeleri olabiliyor. Bu hususta neler söylersiniz?
Evet, tabii velilerimizin de bu noktada özellikle öğrencilerimizin ilgileri hangi alanda yoğunlaşıyor, hangi alana e, yönelik heyecan duyuyorlar?
Hı hı.
Hayallerini hangi alanda gerçekleştirmek istiyorlar? Kişisel özellikleri hangi alanda başarılı olmaya daha uyumlu? Bunu mutlaka gözetmeleri gerekiyor. Elbette mühendislik tercihleri yoğun olarak yapılıyor, tıp fakültesi tercihleri yoğun olarak yapılıyor. Ama sosyal bilimler alanında da çok büyük fırsatlar ve çok büyük imkanlar olduğunu bilmelerini istiyorum. Dolayısıyla başarılı öğrencilerimizin ilgi alanlarına göre tıpsa tıp alanına, sağlık alanına, fen bilimleri ise mühendislik alanına ve fen bilimleriyle ilgili alanlara, sosyal bilimlerse sosyal bilimlerle ilgili alanlara yönelmeleri son derece önemli.
Evet, projelerinizden bahsettiniz. Ee, Karabük Üniversitesi'ni nereye taşımak istiyorsunuz? Hedefleriniz neler yeni dönemde?
Hmm. Evet, e, üniversite anlamında büyük hayallerimiz var. Biz dünya üniversite sistematiği içerisinde Türkiye'yi ve üniversitemizi dünyanın en iyi noktasında görmek istiyoruz.
Hı hı.
Ve bütün çalışmalarımızı da bu hayale göre planlıyoruz. Dünyanın en iyi üniversitesi nasıl olabiliriz? Bu üniversiteleri inceliyoruz, araştırıyoruz. Nasıl yapıları var, nasıl bir organizasyon şeması gerçekleştiriyor, hangi imkanları sunuyor, ne tür araştırmalar yapıyor, ne tür gelecek planlamaları sergiliyor diye. Biz de ülkemizin değerlerine uygun bir şekilde üniversitemizi ve Türkiye bilimini, Türk üniversitelerini dünyanın en iyisi konumunda görmek için çalışıyoruz. Bir yandan geleceğin çalışmalarını yapıyoruz yapay zeka konusunda. Bir yandan yapay zekayı sağlık bilimleriyle, sosyal bilimlerle bütünleştirecek çalışmalar yapıyoruz. Böylelikle geleceği kazanabileceğimiz bir model oluşturuyoruz. Aynı zamanda da e, sosyal bilimler alanında hükümet politikalarımıza destek veren Kamu Politikaları Araştırma Geliştirme Merkezi ile politika üretiyor ve bu politika raporlarımızı uluslararası kitap olarak yayınlıyoruz.
Hı hı. E, merkezin çalışmalarına biraz değinebiliriz belki. E, adaylarımızın dikkatini çekebilir, ilgi alanına göre diyoruz.
Evet, üniversitemizde yirmi iki adet e, politika masasının olduğu bir kamu politikaları araştırma geliştirme merkezimiz var.
Hı hı.
Bu merkezimizle mühendislik alanında, sosyal bilimler alanında ve sağlık alanında politikalar üretiyoruz. İşte aile politikaları masamız var, Çin politikaları masamız var, gelecek politikaları masamız var, bilim politikaları masamız var, eğitim politikaları masamız var.
Hı hı.
yirmi iki tane politika masamızla birlikte yüze, yüze yakın hocamızla e, Kamu Politikaları Ar-Ge Merkezimizde, KAPGEM'de politika raporları üretiyor ve yayınlıyoruz.
Birçok alanda aslında.
Disiplinler arası bir çalışma, transdisipliner bir çalışma ortamı oluşturuyoruz. Böylelikle bütün bilim dallarının katkı sunabileceği bir çalışma ortamı ortaya koyuyoruz. Hem akademisyenlerimiz hem öğrencilerimiz bu politika masalarında rol alarak kendilerini geliştiriyorlar, inceleme, araştırma yapabiliyorlar.
Evet, şunu da merak ediyorum şimdi. Rektörlüğün artık yeni bir tanımı mı var sizce? Çünkü çağ gelişiyor, yapay zekayı konuşuyoruz, teknolojiyi konuşuyoruz. Öğrencilerle temasta olmak, temas halinde, bununla ilgili neler söylersiniz?
Tabii rektörlük Bir yöneticilik görevi, hem yönetici olmak, hem lider olmak, hem geleceği doğru okuyabilmek, ülkenin sahip olduğu değerlerini, geçmişten günümüze getirdiğimiz değerlerimizi geleceğe taşımak için çalışmalar yapmak, üretim kapasitesini geliştirmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Burada zor durumda kalana, morali bozuk olana, motivasyonunu kaybetmiş olana, akademisyen olsun, idari personel olsun, öğrenci olsun destek olmak, şehre liderlik etmek, şehirde akademik personelle, öğrenciyle halkımız arasındaki ilişkileri güçlü bir şekilde tutmak, bir köprü oluşturmak, şehirde öğrencinin mutlu ve güven ortamında yaşayacağı bir ortamın tesis için kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapmak gibi çok sayıda görevlerimiz, fonksiyonlarımız var.
Köprü kurmak. Hı hı.
Bir yandan bilimsel bir çalışma içerisindeyken bir yandan da şehir, öğrenci, akademisyen, üniversite ve bilim dünyası arasında bir köprü oluşturma rolünün bulunduğunu söyleyebilirim.
Ee, yine benim dikkatimi çeken yayınlarımızdan yola çıkarak kütüphanenin önemi. Kütüphaneden biraz bahsettiniz ama detay vermek ister misiniz?
Evet, yedi gün yirmi dört saat aktif olarak öğrencilerimizin çalışabileceği bir kütüphane ortamı sunuyoruz. Kütüphane kapasitemizi oldukça artırdık. Öğrencilerimizin çok farklı bir e, mimari tarzda görebileceği kitap şeklinde planlanmış bir kütüphanemiz var.
Hı hı.
Sınav zamanlarında öğrencilerimiz çok yoğun çalıştığı için onlara çorba ikramı, simit ikramı gibi ikramlarda bulunuyoruz. E, bu anlamda öğrencilerimiz kütüphanede çalışmaktan oldukça mutlu, kampüste yaşamaktan oldukça mutlular.
Evet. KASEM'i de konuşalım.
Evet, Karabük Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezimiz dünya çapında online ve yüz yüze bin altı yüze yakın eğitim veriyor. Yani hem Türkiye'de hem Karabük'te hem de dünya çapında hem online eğitim veriyoruz hem yüz yüze eğitim veriyoruz. Bu eğitimler kişisel gelişimden bir meslek edinmeye kadar E-Devlet'ten sorgulanabilir sertifikalı eğitimler şeklinde gerçekleşiyor.
Hı hı.
Bu eğitimlerin bir kısmı online, bir kısmı yüz yüze olabildiği gibi tamamı online da olabiliyor, tamamı yüz yüze de olabiliyor. Hem Karabük'ten hem Türkiye'den hem de dünya çapından pek çok ülkeden gelen kişiler burada eğitim alarak hem kişisel gelişimlerini sağlıyorlar, hem özel meslek eğitimleri alıyorlar, gastronomi eğitimleri alıyorlar. Bazı grupları alıyoruz, eğitiyoruz. Kanada'ya gidiyor, Kanada'da o alanda sektörde çalışmaya başlıyor. Dolayısıyla yeniden yapılandırdığımız KASEM bu anlamda çok gelişmiş bir imkan sunuyor. Öğrencilerimiz KASEM'den, online ve yüz yüze eğitimlerden yararlanarak kendilerini aynı zamanda geliştirme imkanlarına sahip oluyorlar.
Evet, son birkaç dakikamız. Neler söylemek istersiniz adaylara ya da atladığımız bir husus var mı üniversitenin e, özellikleriyle ilgili? Buyurun.
Evet, üniversitemize gelecek öğrencilere özellikle ifade etmek istediğim en önemli konu, Karabük Üniversitesi Türkiye'de marka değeri son derece yüksek olan bir üniversite. Bilimi merkezine almış, bilim merkezli, öğrenci dostu bir üniversite. Bu anlamda her geçen gün ulusal ve uluslararası istatistiklerde çok hızlı yükselişler gerçekleştiren bir üniversite. İşte Webometrics dünya sıralamasında son üç yılda beş yüz doksan üç basamak yükseliş göstermiş bir üniversite. Pek çok indekste birinciliği olan, çok ciddi başarılar elde eden, Türkiye çapında ve dünya çapında kendisini ispatlamış bir üniversite. Dolayısıyla böyle bir üniversitede yaşamak, eğitim almak onların geleceği için çok büyük katkılar sunacaktır. Aynı zamanda kültürel ortam olarak, coğrafi ortam olarak yeşil bir kampüsünün olması, kulüp imkanlarının son derece gelişmiş olması öğrencilerimizin geleceğine ciddi katkılar sağlayacaktır. Mezun olan pek çok öğrencimiz var.
Hı hı.
Onlarla kimi zaman buluşuyoruz, üniversitemize davet ediyoruz. Kimi zaman kendileri bir şirkete gittiğimizde ben Karabük Üniversitesi mezunuyum diyor. Yönetici pozisyonlarında pek çok öğrencimizi görebiliyoruz. Dünyanın pek çok yerinde uluslararası öğrencilerimizin çok güzel makamlara geldiklerini görüyoruz. Bu da öğrencilerimizin başarısını gösteriyor. Kendilerine de soruyoruz, Karabük Üniversitesi'ndeki aldığınız eğitimi bir değerlendirin diye.
Evet.
İyi ki Karabük Üniversitesi'ne gitmişim, iyi ki bu eğitimi almışım. O eğitim sayesinde şimdi buradayım, son derece memnunum, mutluyum diye ifade ediyorlar.
Böyle geri dönüşler var.
Aselsan'da, Havelsan'da, Roketsan'da, pek çok Türkiye'nin TUSAŞ'ta, Türk Hava Yolları'nda üst düzey noktaya gelen öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Bu öğrencilerimizi de üniversitemize davet edip kariyer planlamaları noktasında diğer öğrencilerimize onları tanıtıyoruz.
Yol gösterici oluyorlar, evet.
Onlarla konuşmalarını sağlıyoruz.
Bir e, saptamanız var mı, istatistiğiniz mezun olan öğrencilerle ilgili daha çok hangi alanlara yöneldiler kariyer anlamında?
Tabii her bir farklı alanda öğrencilerimiz bir kariyer yapıyor.
Hı hı.
Özellikle mühendislik alanında öğrencilerimiz üst düzey teknolojik birikim gerektiren kurumlarda çok ciddi roller üstleniyorlar. Bu bizim açımızdan çok onur verici bir gelişme.
Evet.
Ekran teknolojileri konusunda ciddi projeler üretiyoruz üniversite olarak. Öğrencilerimizin de gittikleri yerlerde bu yeni projelerde rol aldıklarını, sorumluluk aldıklarını gözlemliyoruz. Bu bizim için çok sevindirici. Yine sosyal bilimler alanında öğrencilerimizin etkin konumlarda, makamlarda görev aldıklarını görüyoruz. Dolayısıyla her bir meslek grubuna göre, her bir bölüme göre öğrencilerimizin hakikaten eğer e, o mesleği seviyorsa, gayret etmeye istekliyse, aldığı eğitimi e, geliştiren bir yapısı varsa devamı geliyor.
Devamı geliyor zaten.
Aldığı eğitimler de öğrencilerimize bu fırsatları veriyor.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, aktardıklarınız için size kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz. Değerli izleyenler, Karabük Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Kırışık bizimleydi. Tekrar teşekkürler Fatih Bey.
Ben teşekkür ediyorum Sinem Hanım.
Sağ olun, ayağınıza sağlık. Evet, konuştuk yine Karabük Üniversitesi'nin özelliklerini bu kez, vizyonunu, öğrencilere, adaylara sunduğu imkanları ve tercih rehberinin bu bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki tercih rehberinde farklı bir üniversiteyi konuşuyor olacağız. Hoşça kalın.